Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere atları ve inekleri göstereceğim. Şimdi göstermeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi şurada toplamda 3 tane at var. Gördüğünüz gibi. Yerlerde böyle papatyalar açmış, yeşillikler. Şu anda güneş var. Güneş tepede. Ağaçlar var. Ondan sonra şöyle ileride gördüğünüz gibi çiftlik var arkadaşlar. Sonra ileride inekler var arkadaşlar. Şöyle sürü halinde hepsi. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ağaçlar var dediğim gibi. Her yer ağaçlık, ormanlık var. Ondan sonra şurada ev var. İleriye doğru yol var arkadaşlar. Şimdi size inekleri daha yakından göstereceğim. Gidiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Burası bir yol. Şimdi size inekleri de göstereceğim. Önce şöyle bir gidelim. Gösterebilirsem arkadaşlar. Şu an çok küçük gözüküyor. Gördüğünüz gibi şurada inekler var. Ancak bu kadar yakından gösterebiliyorum arkadaşlar. Çok uzaktalar çünkü. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şurada da zaten dediğim gibi çiftlik var. Her yer yeşillik alan gördüğünüz gibi. Bugünkü videomun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda da size futbol sahasını göstereceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.